Eşref'le Brawl Stars oynayacağız. Eşref merhaba da arkadaşlar.
Merhaba.
Of. Arkadaşlar beni şey vurmaya çalışıyor. Şimdi şeyin yanına gideceğim. Arkadaşlar merhaba. Şimdi Bro'nun yanına gideceğiz. O şey var. Oo. Eşo hesaplaşmaya kaldık. Öldür onu. Ay ben öldüreyim, bekle. Bekle ben öldürürüm. Bekle. Ben onu öldürürüm. Ben onu öldürürüm. Bekle. Eşo sen bekle, ben öldürürüm.
Arkadaşlar Alp'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Eşo ben seni öldürmeyeyim mi? Oğlum bir kişi kaldı. Lan diğeri mi doğdu? Diğeri doğduysa kötü. Doğdu mu? Doğmuş mu? Her yere bak bir. Bak bir her yere. Her yere bak, tamam mı Eşo? Ben bakıyorum.
Burada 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 burada.
Burada mı? Öldürme. Öldürme, ben öldüreceğim.
Bana saldırıyor.
Ya da öldür öldür.
Bari bana saldırıyor.
Bali mi? Tamam bekle ben öldürürüm. Nerede?
Ölüyorum
Şurada mı?
Hocam, hocam bu beni tokatlıyor.
Bekle bekle ben öldürürüm onu. Öl. Öldürdüm. Öldürdüm nasıl?
En çok hasar veren benim.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Eşo bir daha tekrar oynayalım. Tekrar oyna de. Tekrar oyna de.
Ben demedim, çıktım.
Ya Eşo ya. Tamam. Oha. Bir şeyler çıktı bana. Bu ne?
Seni oynuyorsun arkadaşlar.
Arkadaşlar bir maça daha girelim. Eşo hazır. Eşo elmasa girmeyelim. Eşref bir daha gir. Eşo. Heh, tamam.
Söyledim ya. Oha Meg'in artık yeni kostümleri gelmiş.
Evet geldi geldi. Arkadaşlar şimdi bir tane daha maça girdik. Eşo sen o taraftan git, ben bu taraftan. Sen o taraftan bak. Benim sprey sıktığım yere git. Sen öldür onu. Ben bunu halledeceğim. Ben bro halledeceğim. Sen git oraya. Allah!
Öldürdüm. Eşo ben şu tarafa gidiyorum. Sen bu taraftan git bak. Tamam mı? Ben bu tarafa gidiyorum.
Ay kaybolursun.
Aa, burada güç şeyi var.
Hashtag winning.
Görmeseydik şey olacaktı.
Evet var. Ay Emaz var.
Gücü arttırıyorum. Gücü arttırıyorum.
Ay Emaz var, yardım et.
Aldım. Yardım edeceğim. Neredesin? Ölme sakın. Ölme noob.
Olmaz, gördüm Yılmaz, gel benimle. Bak buradayım.
Bekle.
Ateş ediyorum.
Nerede? Nerede?
Bak yuvarlanıyorum.
Evet.
Oğlum, yanıma gel bak.
Şurada mı? Heh. Burada burada buldum buldum. Öldürdüm öldürdüm. Ben sana yardım ettim.
Ay.
Şunu alayım ben. Alayım ben onu. Bekle ben alayım onu. Ben öldürdüm. Aa, El Primo geldi. El Primo, El Primo, Eşo öldürecek.
Benim babacığım yardım ediyor. Ay sana.
Eşo, Eşo senin güçlerini alacağım.
Ay wow.
Almam lazım. Onu öldürmem için. Ems geldi. M.
So attacking.
M. Bekle bekle.
Ay yardım et.
Öl. Öl. Öldürdüm öldürdüm, onu da sen al. Bekle. Oha. Brock. Uy bu ne? Gel gel gel, ultim var. Öldürdüm. Hepsini sinek gibi öldürdüm. Arkadaşlar hepsini sinek gibi öldürdüm.
Oo, 32 jeton geldi.
Eşo tekrar oyna desene. Ay tekrar oyna deme. Arkadaş bir tane daha maça girelim, ondan sonra kapatalım videoyu.
Follow me?
Ama yine de oynayalım ondan sonra. Hadi gir.
They say she's too wrapped up in herself.
Hazırım.
Check me.
Hazır de.
Ay ben
Hazır. Savaş. Bekle bekle bekle. Çıkış. Aa, neyse ben de savaşı seçtirecek. Eşo videoyu kapattıktan sonra biraz daha oynayalım.
I'm only here for the
Ah.
Oba. Eşo sen oradakini al, ben buradakileri alayım. Sen şuradakine git şimdi.
Gotta get rid of that.
Orayı al, şuradakine git. Ben burayı alıyorum. Oo şurada bir Bu ne? Jackie. Jackie varmış. Öldür onu Eşo.
Ay canım çok az, yardım et.
Yardım ettim, yardım ettim. Sana yardım edeyim bekle. Oba.
Birisi var, birisi var burada. Burada birisi var.
Dur bekle. Ben öldüreyim onu. Bekle bekle. Bekle ben öldürürüm. Bekle ayısını da ben öldüreyim.
Aa, çok çok
Öl ayın.
çok ana.
Bekle bekle. Eşo bekle.
Ben
Oo, ulti attı. Aa, ölüyordum. Ölüyordum, çok güçlü. Şurada biri var. Oo oo oo. Oo, öldür onu.
Ultimi kullanmıyorum.
Ben ultimi kullandım.
Aa,
Gel gel gel. Oo, Shelly var. Shelly'yi öldürürüz. Ama Shelly çok güçlü. Shelly güçlüdür. Shelly oyundaki en güçlü karakter. Ama kullanmasını bilmiyorlar. Uy.
Hadi abi ben Shelly oluyorum.
Shelly ol. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Haters.
Ay Eşo, görüşürüz de.
Görüşürüz.